Değerli velilerimiz, saygıdeğer yönetici ve öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim. Milli egemenliğe sarsılmaz bir inançla bağlı aziz milletimizin tarihte eşi görülmemiş bir inançla başlattığı istiklal ve istikbal mücadelesinin hemen ardından ilan edilen Cumhuriyetimizin yüz birinci yaşını büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz. Şanlı mazisini nice zaferlerle süslemiş, dünyaya medeni vasfı ve kabiliyetiyle adeta insanlık dersi vermiş yüce milletimiz varlığına kastedenlere karşılık hür ve müstakil yaşama iradesini bir kez daha ortaya koymuştu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde sabrın, fedakarlığın ve ay yıldıza sevdanın ete kemiğe bürünüp Türk milleti olarak şahlandığı İstiklal Savaşı'nın hemen ardından ilan edilen Cumhuriyet bu topraklarda ebediyen var olma kararlılığımızın bir ifadesidir. Cumhuriyet, yüreği, vatanı için titreyenlerin iradesini milli egemenliğin dışındaki hiçbir güce teslim etmeyenlerin son sözüdür. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, birlik ve beraberlik ruhunun vücut bulduğu bir millet olma şuurudur. Cumhuriyet, aziz milletimizin hürriyete olan sevdasının, bağımsız yaşama kararlılığının en yüce timsalidir. Geçmişin zaferlerinden güç alarak geleceğe umutla bakmamızı sağlayan sarsılmaz bir inançtır. Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Dumlupınar'dan Sakarya'ya, bize bu toprakları vatan kılanlara bir borcumuz var. Ya istiklal ya ölüm şiarıyla bu vatana canları, kanları pahasına sahip çıkan tarihimizin ebedi kahramanlarını asla unutmayacağız, unutturmayacağız. yüz bir yıl önce birlik, beraberlik ruhu ile son derece sağlam temeller üzerinde inşa ettiğimiz Cumhuriyetimizin değerlerini evlatlarımıza aktarmak üzere hiç durmadan çalışacağız. Tarihsel hafızamızı, milli ve manevi değerlerimizi, muasır medeniyet hedefimizi daima diri tutarak kararlılıkla sonsuza taşıyacağız. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında ilim, irfan, bilim ve sanatla dünyaya söyleyecek sözü olan, bilgi, fikir ve sanat üreten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün istikamet gösterdiği muasır medeniyetler hedefimizi daima diri tutacağız. Bu duygu ve düşüncelerle tüm eğitim ailemizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bu toprakları bizlere vatan kılan tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, şükranla anıyor. Cumhuriyetimizin sonsuza kadar yaşaması için üzerimize düşen tüm görevleri yapacağımıza söz veriyoruz.